Merhaba arkadaşlar, şu anda Alp'le Furkan yarışacak. Hazır mısınız?
Kazanana Need for Speed Underground var.
Evet.
Underground.
Evet.
Aynen. Hadi başla.
Hadi hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
1, 2, 3 başla.
Evet. Tekerlekten dön. Tam tekerlekten hadi. Yanlış yerden başladım.
Furkan ekranı açtırabilir miyim?
Hayır. Yakınlaştırmıyorum. Hep yakınlaştırma kullanma.
Ve önde Furkan gidiyor ve Furkan kazandı. Alp ikinciye geldi.
Hiç durdurma.
Kaybedeceğim belli ki.
Direkt geçiyoruz.
Evet, direkt ikinci yarışa geçiyoruz.
Geçiyoruz yanına. Bisikletini ver. Efecan bisikletini ver.
Ah.
Ben böyleyim ya.
Evet.
Efecan ya al. Geçemezsin böyle ya al. İçime sinmiyor benim al. Al.
Evet.
Need for Speed Underground bak. Gördün şunu, al şunu. Al şu bisikleti.
Evet, al bisikleti.
Sağ ol Efe. Buradan mı bırakacağım bisikleti?
Dur. Ben alırım onu.
Fecin alır. Ana bunu koltuk değişik geldi biraz.
Sen böyle oturduğun için dur şunu çekelim de.
Evet. Araba park.
Sen yeni bisiklet alsana ya, her şey bozuk bunun.
Hangisini?
Onun.
Ah, benim değil ki o. Alp biraz gelsene böyle. Görünmüyor kamerada. Yok. Evet, hazır mısınız?
Hayır.
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hayır.
Hazırız. Ben hazırım da.
Hazırız.
1, 2, 3, başla!
Ah.
Evet abi, bisiklet değiştirdim. Şu an diğer yana gidiyorlar. Yine kazanan Furkan.
Sanki ne oldu orada?
Geçmeyeceğim biraz. Geçtim.
Alp de.
Bir dakika.
Ve arkadaşlar 3.
Sen bana çarptın.
videoya geçeceğiz. Herkese hoşçakalın.
Ya niye geçiyorsun?
Hayır yani 3. yarışa kapatıyorum.
He.
1, 2, 3. Evet, 3. yarışa herkese merhaba. Evet, hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3, başla.
Hayır.
Gidiyorlar. Gördüğünüz gibi ikisi yan yana gidiyorlar. Döndüler.
Lan geçtim.
Geliyorlar. Ve Alp kazandı.
Dördüncü yarışta devam edeceğiz.
Evet, dördüncü yarışa devam edeceğiz. Herkese dördüncü yarışta bay bay. Arkadaşlar şu anda son final kişisine geleceğiz.
Lan benim şapkam açık. Bas.
Final yarışmasına geleceğiz. Bu yarışı kazanan finalciyle oynayacak, yani benle. Ve hazır mısınız?
Hayır, final falan oynamayacak. Bitiyor direkt burada. Nasıl sen oynayacak? Hayır, senle falan oynamayacak.
Hayır, sürecek diyorum işte.
Senle falan sürmeyecek.
Finaldeyim ya.
Sen finalde... He.
Evet, evet arkadaşlar.
Hayır, yok öyle bir şey. Biz direkt kazanan bitiyor, tamam.
Tamam. Hazır mısınız?
Söylesene.
Hazır mısınız?
Değiliz. Söylemedin çünkü.
Neyi?
Bir şey söylemedim. Yok bir şey yok.
Hazır mısınız?
Hayır.
Hazır mısınız?
Hayır.
Bir.
Desene. Yok öyle bir şey finalde falan.
Ha, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Ver şu kamerayı.
Hadi başlıyoruz hadi.
Yok öyle bir şey.
<laughs>
Ya Efecan ya. Bozdun her şeyi.
Ben kazandım.
Efecan her şeyi bozdu. Tamam mı? Her şeyi bozdu. Final falan yok. Direkt burada kazanan direkt oyunu alıyor. Bu kadar. Need for Speed'den direkt alıyor. Senle falan yarışmayacak finalde kazanan.
Ya.
Öyle yarışmayacak.
Hadi yerine geç.
Alp geç yerine çocuğum.
Ya video çok uzadı, hadi. Gel yere.
Sen beni...
Ne yapıyorsun çiftliğe?
Hazır mısınız?
Evet.
Hayır.
1, 2,
Şimdi.
3. Başla. Dur.
Evet yine bir kaybettim.
Ben seni geçeceğim çünkü flash geliyor.
Evet. Beraber gidiyorlar.
Ben yok ben geçeceğim. Abi abi.
Furkan geçiyor.
Ses gitti bir
Ve kazanan Furkan. Her zamanki gibi. Evet. Furkan. Dur bir dakika.
Ay bir şey söyleyeceğim Efecan. Ama haksızlık olmuyor. Haksızlık olmuyor mu? Furkan'da vites var.
Alp duramıyorum. Falan.
Kanka ama haksızlık olmuyor mu?
Evet.
Senin vitesin var.
Herkese yarış bitti.
Ne alaka, ben hiçbir şekilde vitesimi ayarlamadım.
Yarış bitti değil mi?
Ben senin fixinde gidiyordum bir kere.
Yarış bitti mi? Yarış bitti mi?
Evet.
Evet, herkese 3 oyuncular iyi akşamlar.
Dur. Oyunu kazananlara çıkacağız.
Ha, oyun kazananlar Furkan'la
İki oyunu da ben kazandım, bu kadar.
zaten o kendi oynar. Evet, 3 oyuncular herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.